Oynadık dostum. Enis Kirazoğlu izleyeceğim arkadaşlar. Var bak var. Burada var, izleyeceğim. Hadi gelin izleyin hatta şimdi. Spoiler yok. God of War Ragnarok'u bitirmiş. Oğlum influencer hayatı iyi ya. Adam God of War Ragnarok'u bitirdi.
God of War Ragnarok bitti. Ta ilk oyundan beri devamını nasıl yapacaklar lan bunu diye düşündüğüm o oyun en sonunda karşıma geldi. 30 saat üstü oynadım ve bitti. Ve ne hissediyorum biliyor musunuz böyle? Bir yandan aşırı tatmin olmuş hissediyorum kendimi. Çünkü öyle bir şey oynadım ki dibim düştü yani. Gaza geldim, gazı verdim, aksiyondan aksiyona koştum. Acayip bir maceranın içerisinde oldum ve tatmin oldum. Ama öte yandan bir eksiklik de var bünyemde. Adını tam koymakta zorlandım ama video içerisinde koyacağım bir eksiklik. God of War Ragnarok bir aksiyon oyunu. Bu arada Türkçe altyazı barındıran bir aksiyon oyunu. Oyun içerisinde Kratos ve oğlu Atreus ile maceradan maceraya koşuyoruz. Önümüze geleni farklı ve estetik şekillerde kesiyoruz. Bunları yaparken de enfes bir hikayeyle birlikte yol alıyoruz. Eğer daha önce
Yalnız ben şimdi şöyle, buralarda sakın yazmayın. Ben şöyle duyumlar aldım. Hiç görmedim yani. Bilerek de bakmadım belki görsem de. Bu oyunun bazı sahneleri sızdırılmış. Öyle bir duyum aldım. Doğru herhalde ya. Değil mi? Öyle bir şeyler var. Nasıl olabiliyor ya? O kadar insanlar bekliyor bunu. Nasıl sızdırılabiliyor ya? Allah Allah. Çok değişik ya.
ilk oyunu oynadıysanız ne bekleyeceğinizi iyi biliyorsunuz demektir. Çünkü bu oyun özünde ilk oyunun sistemini birebir kullanıyor. Hikayeden ilerliyorsun, bir şeyler kesiyorsun, arada derede yan maceralar çıkıyor, onlara dalıyorsun, yapısı bu. İlk oyunla ilgili benim en çok sevdiğim şey hikayesini daha dramatik bir tona taşımasıydı. Kratos ve oğlu arasındaki ilişkiyi görmek çok keyifliydi. Hem de bu hikayeyi yaşarken şahane bir aksiyonla oyunu oynuyorduk. Nefis. İşte burada da temel olay bu. Enfes bir aksiyon, enfes bir hikaye. Oynanış tarafına God of War Ragnarok ilk oyuna çok benzer dursa da aslında ilk oyundaki sistemleri alıp öteye götüren bir oyun. Yine baltamız var, yine kılıçlarımız var.
Götürmüş, tamam.
Bunlar ilk oyunda da varlardı, okey. Fakat bu kez bunlarla yapabileceğimiz şeyler daha gelişmiş durumda.
Okey.
Atak çeşitlilikleri artmış, daha derin bir oynanış sunmaya başlamışlar. Hatta şunu rahatlıkla söyleyebilirim, neredeyse rol yapma oyunu derinliğinde build'ler bile yapabiliyorsunuz bu oyunda.
Allah Allah.
Bildiğin farklı tipte Kratos'lar geliştiriyorsun gibi düşün. Mesela zırhın üzerine takılan nazarlık sistemleri var oyunda. Bu nazarlıklar böyle seni farklı şekillerde geliştiriyor. Onun dışında bir saldırıyı belli sayıda yaptığın zaman o saldırıyla alakalı uzmanlaşıyorsun ve o saldırı için ek hasarlar açabiliyorsun. Yani gün sonunda benim geliştirdiğim Kratos sersemletme odaklı bir karakterken, yani vurduğumu sersemletiyorken senin geliştirdiğin Kratos elemental hasarı çok iyi veren bir karakter olabiliyor.
İyi.
İlk oyunda da böyle silahlarınızı çok iyi geliştirebiliyordunuz ama burada farklı şekillerde geliştirmek değişik olmuş. Bu açıdan tam bir rol yapma oyunu olmasa bile o yola giden bir yapı sunmuş. Aksiyon esnasında silahlarla beraber kullandığınız bir şey de çevre etkileşimi. İlk oyunda da çevre etkileşimi vardı ama çok fazla insanın kullandığını ben görmedim çünkü böyle göz önünde duran şeyler yoktu genelde. Burada ise çok daha efektif şekillerde çevreyi kullanabiliyorsunuz. Elinizde tuttuğunuz silahların vurdukça şarj olması ve en şarjlı özel halindeyken vuruş tekniklerinin farklılaşması gibi şeyler de var.
Oo, öyle şey yapıyoruz mu?
Gel gelelim düşmanlara, düşman çeşitliliği de ilk oyuna göre çok çok artmış durumda. Fazla artmış hatta, bence iyi olmuş yani. Düşmanlar çok kilit çünkü farklı düşmanlara göre farklı şekillerde oynuyorsunuz. Bu da sizi yeni bir şeyle karşı karşıya olduğunuzu hissettiriyor. Ama şunu söyleyeyim abi, ilk gördüğünüzde bu oyunu 2018 God of War'la aynı gelebilir gözünüze ki benim oldu bu. Yalan yok.
Aleykümselam.
Yani ilk oynadığımda ilk saatlerde buna lan çok benziyor ilk oyuna dedim. Sonra ufak tefek yenilikler geldi. Aa dedim güzelmiş. Sonra biraz daha yenilik, biraz daha yenilik derken bir noktadan sonra dönüp bir baktım. Bu ufak tefek şeyler birleşip bir saniye lan burada başka bir oynanış hissi var dedirtti bana. Bu açıdan orijinal God of War 1 ile 2 arasındaki geçişe benziyor aslında.
Bu ne ya?
Oradaki devam oyunu da acayip başka bir şey sunmuyordu. Baktığında aynı geliyordu gözüne. Ama ilk oyunun deneyimini alıp öteye götürüyordu. Bu oyunda da benzer bir şey var abi. Bambaşka bir şey yok ama ilk oyunu alıp öteye taşımış. Ki bence en doğrusunu yapmış. Bazen bazı devam oyunlarına kızıyoruz ya, bu ne devam oyunu aynısı olmuş falan diye. Ama buna kızacağım bir şey yok çünkü bu daha ikinci oyun. Bu sistemi kullanan bu dördüncü oyun olsa derim ki bıktım lan artık yeter, dört oyundur aynı şeyi yapıyorsunuz. Ama bu oyun bu sistemi kullanan ikinci oyun ve ben baymadım. Aksine bu sistemin geliştiğini görmek istiyorum. Çünkü burada keyifli bir şey var. Oyun bittikten sonra bile hala da oynamak için can atıyordum yani. Ragnarok kesinlikle daha hızlı, daha çeşitli bir sistem sunuyor. İlk oyunda yapılan her şeyi terk edip bambaşka bir şey yapmalarını istemezdim. En azından bu oyunda istemezdim yani, bir sonraki oyun için konuşuruz. Sadece önceki oyunu ilk kez gördüğümüz için yaşadığımız o oha lan bu yapımcılar nasıl bir şey yapmışlar hissini bu oyunda yaşamadım. Yani çünkü 2018 God of War ilkti lan.
He.
Ben o hissi başka bir yerde yaşadım yani, bu yapımcılar ne yapmış hissini. Nerede yaşadım biliyor musun? Oyun bayağı geniş bir oyun. Orada yaşadım <laughs> aslında. Bir sürü farklı diyara gidiyorsunuz, orada bir şeyler kesiyorsunuz. Artık daha fazla yeni yer görmem dediğin yerlerde bile yeni yerler gösteriyor oyun sana. Ve gerçekten bu diyarlarda kesecek çok şey var. Mesela ilk oyundaki eleştirilerimizden bir tanesi abi oyundaki boss savaşlarının azlığıydı. Bu oyunda hem ana bosslar hem yan bosslar sayıca artmışlar. Özellikle yan boss sayısı
Aa, yarra yedik, yarra yedik. Ya benim tek korkum oyunun hikayesi sarar inşallah ya.
bayağı fazla. Yine kazık bosslar var. Yan görev serilerinde bayağı kazık boss'a denk geleceksiniz. Hani ilk oyundaki Valkürler vardı ya, burada da insanı delirten bazı boss tipleri var. Ama sadece olayı boss olarak düşünmeyin abi. Girdiğiniz diyarlarda yapılacak o kadar çok şey var ki devamlı yeni şeyler veriyor oyun size. Sallıyorum abi, oyunun başında bir yan görev serisi çıkıyor, hadi gidip yapayım diyorsun. 5 saat sonra gidip başka bir yan görev serisi çıkıyor. Git şundan 10 tane kes diye. Hayda diyorsun. 5 saat sonra git şundan 8 tane yap çıkıyor falan. Devamlı bir şey çıkıyor. Hatta itiraf dediğim ben bir yerde kusacak noktaya geldim, artık yeter lan dedim. Çünkü oyun içerisinde çok fazla içerik barındırsa da hikayeden kopup bunlara koşmak bazen yorucu olabiliyor ama eksikte kalmak
Ben kopmam baba. Zorunlu görev değil değil mi? Yan görev dedi, yanlış hatırlamıyorum. Ben kopmam.
istemiyorsun. Gidip yapmak da istiyorsun. Yani bazı yerlerde içerik çok şişkin geldi bana ama bundan şikayet ediyor olmak bana biraz bencillik gibi geliyor. Çünkü bu içerikler kötü içerikler değiller. Sadece bu görevler arasında git gel yapması biraz zahmetli oluyor. Hatta oyunla alakalı en büyük şikayetime geleyim burada. Bu noktada sponsora bir parantezimizi açalım. GTA 5 online deneyimimizi farklılaştıran şikayetime geleyim burada. Hızlı seyahat imkanının çok böyle dandik olması beni çok rahatsız ediyor artık bu oyunda. <laughs> Bakın oyunda tek çekim bir kamera dalgası var. Tek çekim yapılarak tüm hikaye anlatılmaya çalışılıyor. Nedir bu abi? Kamera çalışıyor işte. Hiç siyah ekran girmiyor, kamera geçişi olmuyor. Tek bir kamerayla tüm hikayeyi görüyorsun. İlk oyunda olan şey. Onu bu oyunda da kullanmışlar. Okey, çok güzel, sevdik, güzel. Ama bu tek çekim olayı yüzünden rahat rahat yan görevlere gidemiyorsun. Ben istiyorum ki abi bana bir tuş ver, artık fast travel yapıp direkt görevin olduğu yere gideyim lan. Bir yerde yan görev yapacağım. Elimdeki silahı geliştirecek materyalim de var, tamam mı? Yan görev yanımda duruyor. Boss var, boss'u kesmem lazım. Elimdeki silahı geliştirmek de istiyorum. Çünkü silah gelişirse boss'u daha rahat keseceğim. Fakat silah geliştirmek için yan görev serisinden çıkıp demirciye geri dönmem lazım. Demirci de uzakta.
Ha.
Sala bineceğim, salla yarım saat gideceğim, silahımı geliştireceğim, sala geri bineceğim, tekrar yan görevin olduğu yere gideceğim. Anlatırken yoruldum. Niçin abi? Hepsi o yan görevi bitirebilmek
Beni tanıyorsunuz. Yapar mıyım ben böyle bir şey?
Ben hiçbir şey demiyorum, yazın. Yapar mıyım?
için. Yani yapacağım tek bir şey geliştirip geri dönüp gitmek. Yani bunun için bir saatlik boş yol gidiyorum. Bir de
Yaparsın. Yaparız kardeşim, aynen öyle. Tam benlik ya.
düşünün, bir sürü farklı yerde bir sürü farklı yan görevin olduğunu. Yan görevi yapman bir dakika sürüyorsa oraya gitmen 20 dakika sürüyor. Hadi ben gideyim de başka bir şey devam edeyim dediğinde gene dünya kadar yol gidiyorsun. Bu anlattığım ölümcül bir kusur değil. Oyunun sonunda gözünüze batacak bir kusur bu arada, onu da söyleyeyim. Yani oyunun ortalarında, başlarında hiç rahatsız olmayacaksınız. Çünkü onu orada normal akıyor oyun. Ama sonlara geldiğinizde, artık end game'e girdiğinizde diyeceksiniz ki en azından ben dedim ki kardeşim bir tık hızlandır yani beni. Hani gene boş boş gezdirme. Madem şikayet kısımlarına girdik, buradan bir şikayeti daha bağlamak istiyorum. Epik savaş eksikliği. Bana biraz eksik geldi abi epik savaşlar. Yok değil, varlar ama sayıca beklediğim kadar yüksek değiller. God of War deyince insan otomatik olarak kafasında bir epikliği hep yazıyor yani. Ki ilk oyunda da çok epik savaşlarımız vardı. Gene sayıca azlardı ama varlardı. Bu oyunda da varlar ama gene sayıca azlar. Bu açıdan oyun beni minik bir hayal kırıklığına uğrattı. Ama oynanış tarafıyla alakalı genel olarak çok memnunum. Hatta aksiyon tarafı bazen o kadar çok coşuyor ki, o kadar fazla şey yapmaya başlıyorsunuz ki ekran böyle müthiş bir kaos hakim oluyor ekrana ama o kaosa tamamen hakimsiniz. Ne yaptığınızı biliyorsunuz, düşmanın ne yaptığını
Ne? Ha tamam.
böyle müthiş bir kaos hakim oluyor ekrana ama o kaosa tamamen hakimsiniz. Ne yaptığınızı biliyorsunuz, düşmanın ne yaptığını anlıyorsunuz falan, yani o görsel kaos içerisindeki hakim olma hissi çok iyi. Fakat söz konusu oyun God of War olunca abi oynanışla beraber hikayeyi de anmamız gerekiyor. Özellikle bu oyunda ekstra anmak gerekiyor. Çünkü bu oyunu hikayesinden bağımsız yargılayamazsınız. Last of Us oyunları gibi abi. Last of Us'ın ilk oyunu mesela müthiş bir oynanış olmasa da hikayesiyle beraber hepimizi almıştı ya.
Evet. Evet.
Şimdi Last of Us'ın hikayeyi çıkarsan oyunun tabii ki de tadı tuzu eksiliyor. Veya tam tersini düşün abi, Last of Us Part 2 çok iyi bir oynanışı vardı ama hikayesi yüzünden bir kesim hiç beğenmedi mesela.
Evet. Evet.
God of War Ragnarok'u da öyle düşünmek gerekiyor. Hikayeyle oynanış iç içe. Birini çıkarsan oyunun yarısı gider yani. Hikaye o kadar önemli bu oyunda. Ve spoiler vermeden söylüyorum. Kesinlikle spoiler vermeyeceğim. Ragnarok'un hikayesi benim beklediğimden çok daha geniş bir hikaye. <laughs> Yani bu açıdan şaşırttı beni. Bu genişliği bu arada şey demiyorum yani, uzaya çıkıyorsun falan öyle bir şey değil yani. Bahsettiğim şey karakterler, duygu yoğunluğu, bu anlamda çok geniş bir oyun.
Ah. İşte benim istediğim bu.
İlk oyunu hatırlayanlar bilecektir. Birkaç karakter ve birkaç mekan üzerinden ağırlıklı olarak İskandinav mitolojisini tanıyorduk, görüyorduk ya. Genelde Baldur üzerinden ve Freya üzerinden dönüyordu muhabbet. Fakat bu oyunla beraber bu mitolojinin, bu dünyanın işleyişine çok daha fazla hakim oluyoruz. Uzun bir aradan sonra böyle her saatini merak ettiğim, acaba bir saat sonra ne göreceğiz dediğim bir oyun oynamamıştım. God of War Ragnarok bunu öyle bir sağladı ki şaşırdım. Kendimce ilk oyunla ikinci oyunu şöyle karşılaştırabilirim. İlk oyun kitabın giriş sayfasıysa abi, ikinci oyun kitabın kalanı gibi. Yani öyle bir fark var aralarında. Ama şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Hikayenin bazı yerleri bana gereksiz uzun, bazı yerleri de biraz fazla kısa ve aceleye gelmiş gibi hissettirdi. Ama bunları detaylı konuşmak için oyun çıkmasını beklemek daha doğru olacaktır. Yani oyun çıktıktan sonra insanlar bu hikayeyi tükettikten sonra abi iyisiyle kötüsüyle üzerine tekrar konuşacağım kesin yani. Şimdiden konuşup keyif kaçırmak istemiyorum. Çünkü detay vermem gerekiyor buralarda. Yani detay vermeden olmaz. Fakat gelin abi videonun sonuna doğru şöyle bir artı eksi kafası yapalım. Aslında oyunun pek bir eksisi
Abi oyun şimdi başlıyor. Alo.
Oyun yeni başlıyor.
Yok benim nazarımda. O yüzden artılar ve hafif eksiler diyeceğim. Aksiyon sistemi nefis çünkü oyunun üzerine geliştirmeler koyması benim gibi God of War aksiyonu sevenler için şahane olmuş. Fakat büyük bir yenilik bekleyen varsa hayal kırıklığına uğrar, onu da söylemiş olayım. Yapılacak
Öyle ben öyle bir beklentim yok. Ben hikayeyi bekliyorum.
çok fazla içerik var ve bu içeriklerin ucunda güzel ödüller, güzel boss savaşları bulunuyor. Bu açıdan pozitif. Ama bu görevlere koşturmak dediğim gibi sinir bozucu olabiliyor hızlı seyahatin eksik olması sebebiyle. Ayrıca bu yan görevlerin yarısından çoğunun arka plan hikayesi bana biraz zayıf geldi.
Sıktı alo.
Ben ilk oyunda da bu problemi hissetmiştim. Bunda da pek çözememişler. Hani God of War gibi muhteşem bir ana hikaye sahip oyunun yan hikayelerinin bir tık sönük kalması benim canımı sıkıyor ya. Ama bazı yan görevler de abi o kadar iyi ki diyorsun ki ulan bunu niye ana görev yapmamışlar yani. Hani öyle yan görevler de var, açık söyleyeyim. Bu yüzden tüm yan görevler kötüdür sakın ola yapmayın gibi bir şey söylemiyorum. Bazı yan görevler gerçekten fazla iyi. Görsel olarak oyunumuz çok kuvvetli, zaten ekranda görüyorsunuz. Ben oyunu PlayStation 5 sürümünü oynayabildim. Mimikler, yüz animasyonları özellikle çok gelişmiş. Yani buradaki gelişme beni bayağı şaşırttı. Ama böyle aklım uçtu cinsinden bir şey de görmedim, onu söyleyeyim. Fakat sağlam görsellik var. Oyunun PlayStation 4'te de oynanabiliyor olması çok çok önemli bu arada. Özellikle Türkiye'de PlayStation 4'te oynanması oyuna fazla kitlenin erişebileceği anlamına geliyor. Bu açıdan sevindirici. Oyunda bir rol yapma öğesi bulunmasa da karakter geliştirme, bunu özelleştirme olayları çok iyi yapılmış. Kalkan çeşitleri bile aksiyona farklı bir yaklaşım katıyor. Çünkü her kalkanın kendine özgü bir özelliği var.
Ha, işte bana böyle taşaklı bir kalkan yaparım.
Tek bir kalkanım oldu, ben bunun oyunun sonuna kadar giderim demiyorsun abi. Başka bir kalkan başka bir özellik sağlıyor sana ve kalkan da önemli bir silah haline geliyor. Ve son yorum. Bu oyun sevgili arkadaşlar üst seviye bir oyun. Ondan şüpheniz olmasın. Bahsettiğim eksiler evet varlar ama oyunu böyle deneyimini çöpe atan eksiler falan değiller. Yani 2-3 eksikten bahsettik diye aa Enis oyunu beğenmemiş diyen oluyor bazen. Öyle düşünmeyin abi. Oyunu ben bayağı beğendim. Bu yılın en iyi oyunlarından biri. En iyisi mi ona bakarız yıl sonunda ama en iyilerinden biri o kesin. Ama şunu da belirtiyorum, 2018 God of War kadar etkilenmedim. Çünkü bak o ilkti. Tekrar söylüyorum yani taze bir kandı.
Ha.
Her anlamda şaşırtmıştı çünkü seri yepyeni bir yöne gitmişti. Oha demiştik. Bu da onun bir üst seviye versiyonu işte. Çıtayı bir üst kademeye çıkaranı. İmkan olan aksiyon sever oyuncunun bir şekilde denemesi gereken bir yapım bu. Ve evet, merak ediyorsanız abi oyun PC'de bir gün gelecek. Bir seneden önce gelmez, onu söylediler çünkü, ama bir senenin sonunda hemen gelir diye umut ediyorum. Onun dışında şahane bir iş geliyor yakında, beklemede kalın.
Baba oynayıp deneyimleyeceğiz. Oynayıp deneyimleyeceğiz. Aa, belki Outlast. Outlast ne zaman çıkacak o da belli değil. Outlast'ın mesela şeyini kapadılar. Closed beta'sı kapandı. Bak. Closed beta'yı kapadılar. Yani bu demek oluyor ki hemen çalışıp çıkaracağız. Yeni kapadılar closed beta'yı. Beta'yı kapattıysa o adamlar diyor ki baba biz hızlıca yetişeceğiz size diyor. Ne zaman çıkıyor God of War? 9'unda 6 gün. Al FIFA oynayacağım. FIFA oynayacağım. Obayana'nın hikayesini oynayacağım.